Arkadaşlar selam. Bugün sizinle çiftlik vlogu çekiyoruz arkadaşlar. Çiftlik vlogu nasıl derseniz tavukları, köpekleri, kazları, ördekleri, horozları hepsini gezeceğiz. Hepsini doyuracağız. Hepsini salacağız. Yumurtaları falan alacağız. Gel. Evet, ilk olarak tavuklardan başlayacağız. İlk olarak kovamızı alalım. Evet. Ee, şey, tavukları da salmayacağım ama ördekleri falan salacağım. Çünkü onlardan yumurtluyor. Yani şu an altı tane yumurtamız var. Gördüğünüz gibi altı tane yumurta var şu an içinde. Güzel. Şimdi şöyle içeri. Şöyle tavuklarımızı göster. Evet, şu an içeri gelin. Ve burada tam olarak iki tane yumurta var.
Gireyim mi ben?
Hayır. Evet, burada e, tam olarak sekiz tane yumurta aldık şu an. Dün dokuz, yok dün beş tane aldık. Ondan, ondan önceki dün dokuz tane aldık, on tane aldık. Hatta on tane aldığımız bile oldu.
Daha eğlenceli videolar çekeceğiz, merak etmeyin.
Evet, gö- gördüğünüz gibi burada bayağı bir yumurta var. Yani. Şimdi ördeklerin oraya yürüyerek gitmek istemiyorum tabii ki de. Şimdi
Şimdi bekleyeceğiz Turgay Bey'i. Ve bisikletiyle geldi.
evet arkadaşlar, şu an bisikletimleyim. E, bisikletimle ördeklere doğru gideceğim. Bir tane de köpeğim var. Adı Yumoş. Göster. Evet, şimdi fazla yaklaşma. Gel. Ya da oradan çek. Evet, şu an beni ısırmaya çalışıyor. Çok hırçın bir köpek. Şimdi ördeklerimizi salalım.
Isır oğlum, ısır.
Şimdi onları saldık. Ördeklerin hepsi çıktı. Evet, gördüğünüz gibi tüm ördeklerimiz, kazlarımız burada. Arkadaşlar şimdi evet, bir tane tavuk var burada.
Tavuk da var ha.
Orada hep duruyor burada. O. Şöyle. Biraz büyük istiyorsan. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Ee, her şey var. Evet. Evet, gördüğünüz gibi burada yine köpeğimiz var. Şöyle fazla görünmüyor. E, şu an göründü. Yerinde durmuyor gerçekten. O kadar enerjik bir köpek. Şu an Uğur oradan çıkamıyor. Gel.
Git oğlum git git. Hadi git.
Saldırıyor şu an.
Çık çık.
Gel. Gel buraya. Gel çık. Evet, yine Uğur'u e, telefona şey verelim. Bu da gördüğünüz gibi arkamızda olan bir şey var. Bahçemiz var.
Çok çamurlu bir bahçe. Sakın girmeyin. Batıyorsunuz.
Evet. Burada Yavaş'ın kiliseleri var falan. Burada bir tane arabamız var. Ramos.
Arabaya bakalım.
Ramos. Orada da e, gerçek araba var.
Evet. Bir arkasına bakalım. Markası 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 markası. Neymiş? Fiat. Ve Linea. Evet. Turgay Bey'e geri dönüyoruz şimdi. Videomuza kaldığı yerden devam.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi burada tüm tavuklarımız, horozlarımız.
Bakın bakın çok ilginç bir şey bu.
Burada görünen.
Ve kazlar ördekler çıktı. En çok kaz ama.
Çünkü saldım.
Yok sadece kaz çıkmış.
Şurada tavuklarımız var.
Ördek çıkmamış. Kazlar.
Şöyle çok büyük tavuklarımız var. Ee, bayağı büyük.
Turgay.
Heh. Evet. Şu an kazlarımızı saldık. Şu an
Kazlar, ördekler.
şu an buradalar. Biraz bulanık görünüyor.
Abi gel gel.
Evet.
Öyle bak.
Bir dakika. Evet. Şuradan da öbür bahçe var ama telli olduğu için gösteremiyoruz maalesef. Evet. Bu kadar, şurada bir tane şeyimiz var. Evet. Şöyle bakarsak eğer gölgeden. Şu kazımız ana. Evet. Ee, yumoşumuz da orada şu an oynuyor. Şurada bir yerde. Yok, o tavuk. Yumoş nerede?
Kapının arkasında.
Yumoş orada bir yerde. Evet, kapının arkasında. Kameradan görünmüyor. Evet, burada bir şey var.
Abi daha eğlenceli videolar çekmeliyiz.
Evet, daha eğlenceli videolar gelecek arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. Çünkü arkadaşlar benim tek isteğim
Ve o videolarda bir hafta içinde ben burada olacağım.
biraz böyle geç. Evet arkadaşlar. Ee, gelecek videolarım Uğur kardeşimle geçecek. Kendisi çok iyi bir arkadaşım.
Ee, çok tatlı bir arkadaşım. Şöyle benim tek isteğim arkadaşlar sizden tam elli tane abone olmamız arkadaşlar.
Kilomu söylüyorsanız şu an bu videoya on bin like atmanız.
Evet, kaç abone istiyoruz?
Kaç abone? yüz abone.
beş bin abone. Evet, yüz abone olalım arkadaşlar. Kaç like gelsin?
on bin.
on bin like daha atarsınız arkadaşlar. İnşallah bu videoya zaten akşama kadar yüklenecek arkadaşlar. O zaman e, bu videoyu izleyip like atıp abone olabilirsiniz. Şu an orada.
İyi başlık at ha. Çok kötü başlıklar atıyorsun.
Evet, önceki videolarımda daha küçük olduğum için yani on iki yaşındayım. on bir yaşındayım pardon. Evet, Yumoş şu an bizi bekliyor.
Ya sen şu an on yaşındasın.
on bir yaşındayım. Sen kaç yaşında?
dokuz ona geleceğim.
Tamam, ona gireceğim. Ben de on ikiye gireceğim işte ama.
Benden büyük abilerim de beğensin lütfen. Fazladan gelirse benden daha güzel videolar yapabiliriz. Challenge de yapabiliriz.
Evet, e, crossbar challenge yapabiliriz. Acı yeme şeyi yapabiliriz.
Ben kaybetmem. Yemek olursa kaybetmem.
Karabiber. Tabii ki de kaybetmezsin.
Ne haber oğlum?
Ama ben de çok yorum şu an. Konuda.
Dansıma bakın, dansıma. E, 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 e. E, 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 e. E, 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 e.
Nasıl? Evet arkadaşlar. Buradan videoyu sonlandıracağım. sekiz dakikalık bir e, çiftlik vlogu oldu. Bu çiftlik videosuna e, Uğur kardeşimizin de söylediği gibi on bin like ve yüz abone atın arkadaşlar. Buradan da köpeğimiz söylüyor siz de atın diye. Ne yapsınlar? Atınlar mı like? Neymiş? Atsınlar mı like? Atsınlar mı like?
Evet mi? Evet mi? Evet mi?
Şu an.
Evet diyor. Zıplayarak evet diyor. Kafa sallayamıyor köpek.
Evet, evet dedi. Evet dedi ve kazlarımız da burada on bin like istiyor arkadaşlar.
on bin like.
Evet arkadaşlar.
Göstermiyorsun, kendini gösteriyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitmişti. Burada e, on bin like atıp abone olmayı unutmayın. Burada Uğur kardeşimle buradayız. Hadi bye bye. Ama son olarak köpeğimi göstereceğim. Köpeğimi göstermeden geçemiyorum. Bye bye.